Bugün Türkçe alfabeyi öğreniyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, İ, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. A, at. B, bardak. C, cüzdan. Ç, çiçek. D, domates. E, elma. F, fare. G, güneş. Yumuşak G, yağmur. H, halı. I, ışık. İ, inek. J, Japonya. K, kalem. L, limon. M, masa. N, nar. O, otobüs. Ö, ördek. P, pencere. R, ruj. S, saat. Ş, şeker. T, telefon. U, uçak. Ü, üzüm. V, valiz. Y, yumurta. Z, zürafa. Türkçe alfabe. Dersi bitirdin. Tebrikler.